Eski Bahçe, Eski Sevgi, Tezer Özlü. Eski Bahçe bin dokuz yüz yetmiş sekizde yayınlanmış. Tezer Özlü'nün ölümünden sonra ise diğer öyküleri de eklenerek Eski Bahçe, Eski Sevgi adıyla tekrar yayınlanmış kitap. Tıpkı yazarın kısa romanı Çocukluğun Soğuk Gecelerinde olduğu gibi bu kitapta da bolca otobiyografik unsur bulunuyor. Yazarın kendi hayatından damıttığı anıları, düşünceleri, duyguları kurmaca potasında eritilmiş ve yine yazar tarafından öykü formunda önümüze sunulmuş. Bazı öyküler tutturduğu dille, atmosferiyle falan bayağı öykü hissiyatı veriyor ama bazıları hiç kurmaca barındırmıyor. Direkt anı yazısı, hatta bazıları direkt gezi yazısı. Ama hepsi öykü başlığı altında sunulmuş. İtirazımız yok. Herkesin keyfine kimse karışamaz. Otobiyografik romanları severim. Çünkü zaten bir kitabı okurken okuyucu olarak en çok merak ettiğimiz şeylerden biri okuduğumuz kitapta anlatılan şeylerin ne kadarının yazarın kurgusu olduğu, ne de ne kadarının da gerçek olduğudur. Bir eserin otobiyografik izler taşıdığını bilerek okuduğumuzda ise o merak duygusu bu sefer yerini bir kişinin hayatını sinsizce dikizliyormuş hissinin tekinsizliğine bırakıyor. Bu duyguyu da seviyorum. Tezer Özlü'nün eserleri de bu duyguyu çokça yaşatıyor sağ olsun.